Arkadaşlar şimdi buradayız. Siz yokken biraz çalıştım. Neyse. Ayağa, ayağa, ayağa. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayakta olmayan kalmış mı? Tak. Evet. Mis gibi köpüşlerim halletti. Hadi. Yeni bir yavru doğurmaya hazır olduklarında besleyeceğim. Evi tarayacağım. Evim bu tarafta olmalı. Şuraya geçtiğimi hatırlıyorum. Hadi. Burada değil mi? Değilse çok üzüleceğim. Evet burada. O yağmacıları bir güzel yeneceğim. Gelsin de o yağmacılar sonlarını görsün. Heh. E nereye gittiler? Neyse. Yağmacı bu demedim. Canım köpeklerim. Canım köpeklerim.
Ve artık gelen ilk yedi yavruya köpük ismini vereceğim. Köpük. Köpük. İleri. İsmin yok mu senin? Köpük. Senin de mi ismin yok? Senin ismin var mı? Yok galiba. Tekrar <laughs> köpük koydum. Köpük. İsimsiz köpeklerimi isim koyuyorum. Köpük. Sadece iki yavruyu da köpük ismini harcadım. O benim sadece iki yetişkin köpeğim vardı. Üçe çıkmış, dörde çıkmış, beşe çıkmış. Tık. Koşun, yeni yavru isterim. Yavru isterim. Yeni yavru. Köpüş koyacağım ismini. Köpüş. Çok tatlı oldu. Köpük yerine köpüş oldu. Köpüş. İsimsiz yavru nerede? Bu mu? Bu. Oturan yavru isimsiz. Ee, ona Tuzlu ismini koyacağım. Saldırgan bir şey olsun istiyorum.
Kangal da olur. Kangal. Tamam. Tak. Gel kangal. Kangal. Ayakta dur. Büyüyüp gelişsin kangal. Et av. Şimdi av vakti. Tak. İsmi de Köpük Kangal. Kangal otursun. Sizinle avlanacağız. Kangal burada kal. Biz ava çıkıyoruz. Her yeri arayın. Ve bir sonraki videoda görüşürüz.